Evet değerli öğrencilerimiz ve değerli öğretmenlerimiz, bugün karşınızda yeni çıkardığımız sekizli Rejenerasyon T Y T denemelerinin tanıtımı için bulunmaktayım. Şimdi bu kitabın en büyük özelliğinden bahsettiğimizde iki bin yirmi beş T Y T'ye çok uygun bir şekilde yazıldı. Çünkü biliyoruz ki geçen sene hepimizi en çok zorlayan branşın T Y T matematik olduğu, oradaki sistemin birazcık değiştiği, o sistemin içerisinde sayısal mantık problemlerinin ön plana çıktığı, biraz daha mantık ve bilişsel soruların olduğu e, gerçeği hepimizin malumu. E şimdi biz de bu kitaplarımızı yazarken değerli hocam İbrahim Turan Başay, Alparslan Erder ve Barış İşcan'la birlikte özellikle bu konu üzerine çok fazla günlerce düşündük ve e, sizin için en güzelini e, yazmaya çalıştık. Dediğim gibi içerisi tamamen iki bin yirmi beş T Y T ile ilgili bir kısım oldu. Ee, zorluk derecesini bazen soruyorlar. Zorluk derecesi e, on üzerinden bir barem verirsem zorluk derecesini yedi ile dokuz arası olduğunu söyleyebilirim. iki bin yirmi beş T Y T biliyorsunuz zor bir T Y T sınavıydı. İçerisinde iki bin yirmi beş T Y T ayarında altı deneme var. Son iki denemenin biraz daha iki bin yirmi beş T Y T'den bir tık üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, kitabın içi hakkında dediğimiz gibi e, çok fazla e, sayısal mantık problemleri e, karşımızda mevcut. Hanoi kuleleri, e, deneme yanılma yöntemiyle beraber e, yapılmaması gereken sayısal mantık problemlerini çok fazla bir şekilde koyduk. Ama hocam biz bunu deneme yanılma yöntemiyle yapıyoruz dediğinizde e, ben bunların bütün videolarını e, tek tek bir şekilde e, kanalıma yükledim. Ve bu sayısal mantık problemlerinde özellikle deneme yanılma yapmadan yapacağız belki ama mantıklı bir deneme yanılma ile birlikte ilk önce içerisindeki matematiksel ifadeleri ortaya çıkarmaya çalıştık. Tamamen e, yeni nesilden oluşan bir sınav oldu. Düşünmenizi çok çok arttıracak ve bu konuda sizi gerçekten ön plana çıkaracak bir e, deneme halinde. E, umarım beğenilir, umarım faydalıdır. E, hem Instagram sayfamızda hem YouTube sayfamızda da e, örnek sorularla ilgili bir dünya paylaştık. Kitabımız raflarda. Hepinizi gerçekten çok önemsiyoruz. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyoruz.